Ben hemen arayayım. Kimi arayacağım? Arohi bunu asla yapmaz. Evdeki başka biri. Ama kim?
Bu nedir?
Bu özel bir yağ abi. Yengeme iyi gelecektir. Özür dilerim ama bu doktorları biraz aşıyor.
İyileştirecekse devam et o zaman. Ona bir baksana. Annem oldukça gergin durumda. Ellerini sıkıca yumruk yapmış.
Abi, Gundal yağı işe yarıyor.
Gudal çiçeğini biliyor musun? Hibiskus.
Ne dedin sen? Gudal yağı mı? Sen nereden buldun bunu?
Şehir dışında bu işi yapan bir kadın var abi. Orada yaşıyor ve evinde yapıyor. Ondan aldım. Ne deniyor onlara?
Şifacılar.
Ne oldu abi? Sorun ne?
Yok bir şey.
ओस की बूंदे जैसे पिघले, दिल ये पिघलता है। देखे तुम्हें जब एक न माने, तुझ में ही खोता है।
Annen iyileşecek. Bu yağ çok güçlü.
Abi, ne oldu?
Yok bir şey. Hayır. Onu bir daha düşünmek istemiyorum. Sadece annemle ilgilenmek istiyorum, o kadar.
Nil'i bir şekilde ikna ettim. Neyse ki kabul etti. Umarım o yağ Mancari teyze de işe yarar.
Mahima önemli bir ameliyatta. Mancari'nin raporlarına baktım. Hepsi stresle ilgili.
Ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Aklım durdu resmen. Bana ne yapacağımı söyleyin. Söyleyin, ne yapayım ha?
Bak abi, stresin kaynağını ortadan kaldırmalısın. Aksi takdirde hiçbir işe yaramaz.
Hepsi benim yüzümden oldu. Beni durdurmaya çalıştı. Ama ben onun sözünü... Tanrım lütfen. Lütfen annemi iyileştir. Lütfen.
Dinle beni. Benim söylediğim hiçbir şeyden hoşlanmadığını biliyorum oğlum ama izin verirsen bir şey söyleyeceğim. Lütfen beni dinle. Bu çok önemli.
Bilmediğim bir şey varsa söyle bana.
Annen sadece tek bir konu yüzünden stresli. O da senin evliliğin. Evet Abhimanyu. Mancari senin evliliğin için endişeleniyor. Ama sen evlenmek istemiyorsun.
Evet abi. Bu doğru. Hepimiz yengemi çok iyi tanıyoruz. Herkes her şeyin farkında. Bunu annem bile biliyor.
Kimse sana baskı yapmıyor. Ama annenin endişelerini gidermek için bir karar vermek zorundasın abi. Artık bir karar ver ve bunu ona söyle.
Şükürler olsun.
Ne olur bir kez olsun Arohi'yi düşün oğlum, ne olur.
Annen sadece tek bir konu yüzünden stresli. O da senin evliliğin.
Onun hastalığı için bu kadar endişelenirse kariyerini ve hastaneyi mahveder. Ama evlendiğinde her şey yoluna girecek. Bu sayede de hayatı düzene girecek.
Kendine gel Abhi. Sana ne oldu böyle? Sen her zaman dirayetli biriydin Abhi. Biliyorum. Mancari'nin sağlığı için endişe ediyorsun ama iyi bir evlat olmak böyle bir şey işte.
Ne yapacağımı inan hiç bilmiyorum amca.
Dinle. İkimiz de doktoruz. İkimiz de Mancari'nin bu durumu uzun bir süre kaldıramayacağını çok iyi biliyoruz. Onu bu durumdan kurtarmak zorundayız evlat. Henüz çok geç değil ama eğer bu durum kontrolden çıkarsa bunu biliyorsun. Bak, Mancari senin evliliğin için endişeleniyor. Bu konuda sana asla baskı yapmaz. En azından ona bunu düşüneceğini söylemen gerekiyor. En doğrusu bu, değil mi? Bak oğlum, artık hayatını düşünmek zorundasın. İnsanlar hayatta sık sık yol ayrımına gelir. İşte bu yüzden sen de bir yol seçmek zorundasın oğlum. Ama bunun için de elini biraz çabuk tutmalısın. Sen bunu biraz düşün. Kendine bir yol çizmelisin. Sakın panik yapma, doğru bildiğin yolda yürü. Mancari'nin söylediklerini düşün ve bir karar ver. Anladın mı? Sen benim şampiyonumsun. Bunu sakın unutma.
Bir şeyler yapmalıydım. Annemi bu şekilde görmeye asla dayanamıyorum.
Demek bağırmanın yanında spor yapmayı da çok iyi biliyorsun. Güzel. Devam et.
Başka ne yapmalıyım? Müzik bile beni sakinleştirmiyor. Bu bana hep birini hatırlatıyor. Başka bir şey yapmalıyım.
Dosya nerede? Onu arıyordum.
Bu başka bir dosya.
Peki nerede o?
Biraz önce başka bir hastanın dosyasını sordunuz. Ben de onu getirdim.
Özür dilerim.
Önemli değil. Sakin ol. Sen annen için endişeleniyorsun. Bu yüzden.
Tamam, sorun değil. Senin hatan olsaydı farklı olurdu ama benim özel sorunlarım... Özür dilerim.
Boş ver. Buradaki herkes senin nasıl biri olduğunu biliyor. Bizleri ailen olarak görüyorsun. Bu yüzden duygularını bizimle paylaşıyorsun. Hayır, beni yanlış anlama. Peki, tamam. Tamam, görüşürüz. Bu arada Bayan Manceri iyi. Az önce onun odasındaydım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.